Şiddeti erkeklik sanan ama adamlıktan nasibini alamamış bir mahlukat. Seçkin Tanrıkulu. Sözde antrenör. Bu mahlukat U12 maçında görevli kadın hakem Songül Uzun'a tokat attı. Ve görüntüler sosyal medyada yayınlandı, infial yarattı. Gözaltında tutuklanacak. Tutuklanmalı, yargılanmalı. Sonuna kadar da gidilmeli. Bu mahlukat 2019 yılında da hakeme saldırmış, ceza almış, mahkeme tarafından da cezalandırılmış ve ertelemeli cezası biter bitmez yaptığı olaya bakın. Bu mahlukatın psikolojisi iyi değil, bozuk ve bu mahlukata nasıl U12 takımı emanet edilir? Gelişim çağındaki bu çocuklara nasıl yön gösterecek bu mahlukat? Takımı kendisiyle ilişiğini kesmiş. Doğru olanı yapmışlar ama geç kalmışlar. Bu ve bunun gibi kişiler, mahlukatlar, şahıslar Türk futbolunda yer almamalı, tamamen kökleri kazınmalı. Bu vesileyle maçın hakemi, kadın hakemimiz Songül Uzun'a da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum ve hakemlik yaşamında başarılar diliyorum.